Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Maç yapıyoruz Aras'la ben versus. Gözüküyor şu an yanında. <laughs>
Çok tekme. Uçan tekme.
Videomu da hoş geldiniz.
Ve gol! Arkadaşlar gol attı.
Daha maç başlamadı.
Gol attı.
Ya maç başlamadı, sen neyin kaç? Gel lan kaç benden, kaç kovalayayım seni sahada. Kaç Aras. Kaç kovalayayım. Aras kaç kovalayayım. Hadi.
<laughs> Tamam. Yükle bomba.
Ne bomba? Doma padasta. Domestas. Padasta. Yes. Dikten olmaz. Domban padasta. Dombenin üstün.
Anne! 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 Gel buraya.
mister Bombastic.
Anne! Ne yapıyorsun anne?
Evet arkadaşlar hadi geç maç yapalım. Top senden başlıyor. Evet.
Tamamdır komutan.
Evet maçımızı yapacağız. Kamerayı bu açıyı değil mi? Sağ gözüküyor mu? Tamam burası. Burada kale. Hadi başla. Ya Aras hadi normal maç yapacağız hadi.
En kötü oynayışım. Gerçekten de.
Aras hadi maçtan çekilmek yok ha. Bak hocam abi.
En kötü oynayışım yok.
Yok. Kaç on
Ay.
Gol.
Ben oynamadım.
Gol.
Maçta en kötü oynayan vallahi ben.
bir sıfır yendim. Videomuz bu kadar. Hadi bay bay.